بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Emsile dersleri, kelime bilgisi dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde yedinci başlığımızı işlemiştik. İnşallah bu dersimizde sekizinci başlığımızdan devam ediyoruz. İşte böyle böyle inşallah yirmi dört sigamıza ulaşacağız. Daha sonra da bunların iç çekimlerine bakacağız. Bu dersler niye önemli? Çünkü bunlar kelime bilgisi. Bize Arapçada bir kelime nasıl geliyor bunu detaylı şekilde anlatıyor ki daha rahat cümle kurabilelim ve cümleleri tercüme edebilelim. Bugünkü göreceğimiz başlıklar da aynı önceki ders gibi olumsuzlukla alakalı. Nefy-i hal. Nefy-i hal ne demek? Şimdiki zamanın olumsuzu. Yani şu an bir olumsuzluk yaşanıyor, ondan bahsediyor bize. Bu edatımız hangisi? Ma. O zaman nefi halimiz neymiş? Ma. Peki nasıl kullanabiliyoruz bunu? Muzari fiilin başına getirilerek şimdiki zamanda olumsuzluk yapılmış olur. Yani muzari fiilin başına getiriyoruz. Getirdiğimiz zaman manasını şimdiki zamana taşıyor ve olumsuz yapıyor. Muzari fiil neydi? Ya şimdiki zaman, ya geniş zaman ya da gelecek zaman. Anlamı geçici olumsuz yapar. Yani o anki olumsuzluktan bahseder. Bir geçmiş zamanda veyahut da gelecek zamandan bahsetmez. Orada bir olumsuzluk var. O anki geçici olumsuzdan bahseder. Yani o olumsuzluk bozulabilir, düzelebilir. Ondan bahsetmiyor. O anki olumsuzluktan bahsediyor. Zaman olarak şimdiki zamanı ifade ediyor dedik. Fiile hareke yönünden bir etkisi yoktur. Yani fiilin sonunu değiştirmez. Muzari fiilin sonu nasıl oluyordu? Damme şeklinde oluyordu. Mesela yensuru. Ma yensuru dediğimiz zaman hareke yönünden bir etkisi yoktur. İşte burada da ma yensuru. Ne yapmış? Sonunu herhangi bir cezmetmemiş, bir şey yapmamış. Önceki derslerimizde neydi? Sonunu cezmediyordu. Bunda herhangi bir etki yapmamış. Anlam olarak ne yapmış? Yardım etmiyor. Şimdiki zamana çevirmiş ve olumsuz yapmış. O kişinin şu an yardım etmediğini ifade ediyor. Yani geçici bir olumsuzluk. Belki ileride yardım edecek. Diğer fiillerde de örnek ma yashabu gitmiyor, ma yaktubu yazmıyor, ma yarci'u dönmüyor, ma yeclisu oturmuyor, ma yef'alu yapmıyor. Buradaki ma'yı kaldırdığımız zaman ne oluyor? Mesela yeclisu oturuyor, ma yeclisu oturmuyor. Anlamını direkt olumsuza çevirmiş ama hareke yönünden bir etki yapmamış. Cümle içinde örneğe bakalım. Ma yesma'u tilmizu. Öğrenci zili duymuyor. Şimdi cümlemizin başında ne var? Ma var. Ondan sonra ne var? Muzari fiil var. Yesma'u duymak, işitmek fiili. Buradaki ma'yı görmesek yesma'u duyuyor, işitiyor diyebiliriz. Ma geldiği zaman ne oldu? Duymuyor.
Yesme'u duyuyor. Ma yesme'u duymuyor. İşte bu nefy halimiz, yani şimdiki zamanda olumsuzluk edatımız. Öğrenci zili duymuyor. Kur'an-ı Kerim'den bir örnek verelim. Ma yenkitu anil hava. Hevasından konuşmuyor. Kim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz ayette diyor ki peygamberimiz için o hevasından konuşmuyor. İşte burada konuşmuyor ifadesi buradaki ma vermiş. Yenkitu konuşuyor, hani söylüyor. Ma yenkitu konuşmuyor. Anil hava, hevasından. Yani kendi hevasından, kendi hevesinden konuşmuyor. Size konuştukları Allah'ın kelamı, yani Allah'ın vahyi. Ondan bahsediyor. Ne yapmış? Herhangi bir harekete değişiklik olmamış ama anlam olarak ne olmuş? Olumsuz yapmış. İşte ma bu kadar. Herhangi bir hareket değişikliği yok. Muzari fiilin başına geldiği zaman şimdiki zamanda olumsuzluk ifade ediyor. Bu sekizinci sigamızdı, başlığımızdı. Dokuzuncu sigamız, başlığımız nefyi istikbal. Gelecek zaman olumsuzu. Nefi burada olumsuz demek, istikbal ise gelecek manasında kullanılıyor. Aslında bu gelecek ve geniş manada manayı olumsuz yapar. Hem gelecek manada hem de geniş manada. İkisinde de kullanılır. Peki ne bu? La. İşte Arapçada en çok kullanılan olumsuzluk eki. La. Mesela la ilahe illallah. Bunun gibi başka türevleri var. İnşallah onlara da gelecek. Yani gelecek zaman ne demek? İleride bir şey yapılacak, onun olumsuzu demek. La ne yaparmış? Anlamı olumsuza çevirir yine. Hala olumsuzluk edatları. Zamanı gelecek veya geniş zamana taşır dedik. İkisinde de kullanılıyor. Fiile hareke yönünden bir etkisi yok. Aynı ma gibi. Yani harekenin, yani fiilin son harekesini değiştirmiyor. Herhangi bir etkisi yok. Sadece anlamına etkisi var. Anlamına nasıl etkisi var? La yensuru. Yardım etmeyecek. Ya da yardım etmez. Fark etmiyor. Bakalım la gelince fiilin sonunu değiştirmemiş. Aynı şekilde duruyor. Anlam olarak ne yapmış? Geniş veya gelecek zamana taşımış ve olumsuz yapmış. Yardım etmeyecek. Yani geçmiş zaman değil, şu anki zaman değil, gelecek zamanı ifade ediyor. Yardım etmeyecek. Başka fiillerden örnek, mesela yethebu neydi? Gidiyor ya da gider. La yethebu gitmeyecek. La yerciu dönmeyecek. La yektubu yazmayacak. La yeclisu oturmayacak. La yef'alu yapmayacak. Şuradaki la'yı kaldırdığımız zaman yef'alu yapıyor ya da yapar. La yef'alu yapmayacak. Fiili olumsuz yapıyor. Manasını da geniş veya gelecek zamana taşıyor. Cümlelerimizden yine örnek verelim. Huve O la yedhulus saffe. O sınıfa girmeyecek. İşte şuradaki la yedhulu ifadesi bize olumsuzu gösteriyor. Girmeyecek diyor. Yani gelecek zamandan bahsediyor. Şuradaki fiilimize bakalım, aynı yensuru gibi. Bunlar fiil çeşitleri. İstediğimiz muzari fiili buraya koyarız. Aynı manayı elde ederiz. Bir, bir önceki sayfada gördüğümüz gibi burada da yedhulu'yu getirmişiz. Başka bir fiil çeşidi gelirse onu anlamını verecek. La yedhulu girmeyecek, es-saffe sınıfa girmeyecek. İşte buradaki la yedhulu nefy istikbal, yani gelecek zamanda olumsuzluk. Zaten o manayı da vermiş. Yedhulu giriyor ya da girer. La yedhulu girmeyecek. İşte la geldiği zaman manasını direkt olumsuz yapıyor. Zaten Arapça ile Türkçenin arasındaki fark bu. Bir fiilimiz var Türkçe'de. Sonuna ekler getirerek o manaları türetiyoruz, çoğaltıyoruz. Olumsuz yapıyoruz, olumlu yapıyoruz, çeşitlendiriyoruz. Ama Arapçada nasıl? Dikkat edelim. Hep başına edat getiriyoruz bir anlam vermemiz için. İşte Türkçe ile Arapçanın arasındaki fark bu. En büyük farklardan bir tanesi bu. Yine ayetten bir örnek verelim. Efela ya'lemu izâ bu'sira mâ fil kuburi. Şimdi burada ayetimizi parçalayalım. Parça parça gidelim. Buradaki e soru harfi. Soru hemzesi diyebiliriz. Buradaki F de ne diyelim? Bu başlama harfi de diyebiliriz. Şu F'yi görmeyin. Şu beyazla yazılan kısım ne? La ya'lemu. Ya'lemu biliyor ya da bilir. La ya'lemu bilmeyecek veya bilmez. Peki mi eki nereden geliyor? İşte şu soru hemzesinden geliyor. Bu soru hemzesi mi, m ekidir. La ya'lemu bilmeyecek veya bilmez. Efela ya'lemu bilmeyecek mi, bilmez mi? Ne yapmış? Sonuna mi eki ekleyerek bunu soru cümlesine çevirmiş. Arapçada bir cümlenin başına soru hemzesi getirdiğiniz zaman otomatikman o soru cümlesi oluyor. Konumuzla alakalı neydi? La ya'lemu. İşte nefy istikbal. Muzari fiilin başında la var. Sonuna herhangi bir etki yapmamış. O zaman ne diyeceğiz bunu? Nefy istikbal. Yani anlamını geleceğe taşıyor ve olumsuz yapıyor. Zaten öyle yapmış. Bilmeyecek mi ki kabirlerde bulunanlar diriltilip dışarı atıldığı zaman. Yani işte o sura üflendikten sonra hesap verilmek için kabirlerinden diriltileceklerini bilmeyecek mi? Yani gelecek zamandan bahsediyor bize. Yani dirildiğimiz zaman orada bileceğiz. İşte hesap günü geldi. Ayette ondan bahsediyor. Efela ya'lemu, bilmeyecek mi veya bilmez mi?
Geniş manada. İşte dokuzuncu başlığımızda la bu şekilde. La neymiş? Nefy-i istikbal. Muzari fiilin başına geldiği zaman sonunda bir etki yapmıyor, olumsuz yapıyor. Ama nasıl olumsuz yapıyor? Gelecek zamanda veya geniş zamanda. Onuncu başlığımız bu da olumsuz. Neymiş? Tekid-i nefy istikbal. Bir önceki başlığın başına ne gelmiş? Tekid ifadesi. Tekid kuvvetlendirmek demek. Yani bir kesinlik ifadesi veriyor. O zaman ne oluyor? Gelecek zaman kesinlik olumsuzu. Yani eylemin gelecekte kesinlikle meydana gelmeyeceğini belirtir. Peki neymiş bu edatımız? Len. Len muzari fiilin başına geldiği zaman ne yapıyor? Eylemin gelecekte kesinlikle meydana gelmeyeceğini belirtiyor. Biraz önceki la kesinlik ifadesi yoktu ama bunda kesinlik ifadesi var. Bu kesinlik ifadesi neyden geliyor? Tekit. Tekit ne demek? Anlamı kuvvetlendirmek demek. Bir kesinlik ifadesi veriyor. Len neler yapıyormuş? Anlamı kesin olarak olumsuza çeviriyor. Zamanı gelecek zamana taşıyor. Aynı biraz önceki la gibi. Birinci farkı ne? Kesinlik ifade ediyor. Ama bu len muzari fiilin başına geldiği zaman ne yapıyor? Fiilin son harekesini nasb yapıyor. Nasb ne demek? Yani fethalı. Nasb eşittir fethalı demek. Bir muzari fiilimiz var. Muzari fiillerin sonu nasıl oluyordu? Şimdiki bilgimizle konuşuyoruz. Tabi onlar ileride çeşitlenecek, değişecek. Şimdiki bilgimizle sonu dammeli yani ötreli. Len geldiği zaman sonunu fethaya çeviriyor. Len yensura. Normali nasıl? Yensuru. Len geldiği zaman bunun otomatikmen sonu ne oluyor? Fethalı oluyor. Yensura. Anlam olarak ne yapıyor? Asla yardım etmeyecek. Biraz önceki nasıl la ile geldiği zaman yardım etmeyecek. Şimdi ne olmuş? Asla yardım etmeyecek. Ya da hiç yardım etmeyecek. İki manada çıkar. Burada tekit anlamı yani kesinlik ifadesi var. Bunu verenle işte buradaki len. Olumsuz yapıyor, manayı geleceğe taşıyor, kesinlik ifadesi veriyor ve muzari fiilin sonunu nasb ediyor. Len geldiği zaman yensuru diyemeyiz. Dersek hata yapmış oluruz. Fasih Arapçaya uymaz, kuralı bozmuş oluruz. Len yensura diye okuruz onu. Diğer fiillerde de aynı şekilde yeshebu gidiyor veya gider. Len yeshebe asla gitmeyecek. Len yerci'a asla dönmeyecek. Len yektube asla yazmayacak. Len yeclise asla oturmayacak. Len yef'ale asla yapmayacak. Yektubu yazıyor. Len yektube asla yazmayacak. Sonunu nasb yapmış, anlamında tekitli olarak olumsuz yapmış ve gelecek manası. Yine cümle içinde örneğimize bakalım.
Len yahrucel yevme ilel hadikati. Len yahruce çıkmayacak. Hiç çıkmayacak ya da asla çıkmayacak. El yevme bugün, ilel hadikati bahçeye, bahçeye bugün hiç çıkmayacak ya da asla çıkmayacak. Ne yapmış? Sonunu nasb yapmış. Anlamı ileriye taşımış ve sonunu nasb yapmış. Normalde yahrucu, len geldiği zaman yahruce olmuş. Yahrucu çıkıyor ya da çıkar. Len yahruce çıkmayacak. Hiç çıkmayacak ya da asla çıkmayacak. Başka ayetten yine örnek verelim Kur'an-ı Kerim'den. Felen yahfirallahu lehum. Allah onları asla bağışlamayacak. Kimlerden bahsediyor? Kafir olarak ölenlerden bahsediyor. Buradaki F yine buna başlama harfi olarak bakabilirsiniz. Şu an bir anlam ifade etmiyor. Bizi ilgilendiren kısım neresi? Len yahfira. Normali nasıl? Yahfiru. Bağışlamak demek. Len geldiği zaman sonunu nasb yapmış. Yahfira yapmış. Anlam olarak ne yapmış? Hiç bağışlamayacak. Asla bağışlamayacak. Kim? Rabbimiz Allah. Kimi? Lehum. Onları. Yani kafirleri. İşte burada da sonunu nasb yapmış ve anlamını geleceğe taşımış ve kesinlik, tekitlik ifadesi vermiş. İşte len de bu şekilde bizde karşılığı var. Bu şekilde karşılık buluyor. İşte üç başlığımızı da bu şekilde böyle görmüş olduk. Üçü de nasıldı? Olumsuzluk ifade ediyordu. Diğerleri hareket etkisi yok. Bunun var. Anlamı kimisi şimdiki zamana taşıyor, kimisi geniş zamana, kimisi kesinlik ifadesi veriyor. İşte böyle böyle yirmi dört taneyi tek tek göreceğiz ve artık o kelimeler bize bir şey ifade etmiş olacak. Bunları dediğim gibi niye öğreniyoruz? Kur'an'da geçen terimleri öğrenebilmemiz, anlayabilmemiz için. Bir dil öğreniminde kelime bilgisi olmazsa olmaz. Tekrar edecek olursak üç tane başlık gördük. Sekizincisi nefy-i hal. Şimdiki zamanın olumsuzu dedik. Muzari fiilin başına getirilerek şimdiki zamanda olumsuzluk yapılmış olur. Ma, ma anlamı geçici olumsuz yapar. Zaman olarak şimdiki zamanı ifade eder. Fiile hareket yönünde bir etkisi yoktur. Ma yensuru, yardım etmiyor. Diğer fiillerden örnek verdik. Cümlelerden örnek verdik. Dokuzuncu başlığımız ne dedik? Nefi istikbal, yani olumsuz gelecek zaman. Gelecek veya geniş manada manayı olumsuz yapar. Bunun da hareket etkisi yok. Anlamı olumsuz yapıyor. Zamanı gelecek veya geniş zamana taşıyor. La yensuru, yardım etmeyecek. Diğer fiillerden örnek verdik. Cümle olarak gösterdik. Onuncu başlığımız neydi? Tekid-i nefi istikbal. Yani tekit, kuvvetli, olumsuz gelecek zaman. Eylemin gelecekte kesinlikle meydana gelmeyeceğini belirtir. Yani bir eylem var, kesinlikle meydana gelmeyecek.
O da neymiş? Len. Anlamı kesin olarak olumsuza çeviriyor. Zamanı gelecek zamana taşıyor. Fiilin son harekesini fetha yani nasb yapıyor. Bunu unutmayacağız. Len yensura. Normali yensuru, len gelince yensura olmuş. Asla yardım etmeyecek. Diğeri neydi? Yardım etmeyecek veyahut da yardım etmez. Bu ise asla yardım etmeyecek. Bunda da diğer örneklerden gösterdik. Cümlelere baktık. Böylelikle de üç tane başlığımızı daha gördük. onuncu başlığımıza kadar geldik. Daha kaç tane var? on dört tane başlığımız var. Sizin bunları tekrar yapmanız lazım. Anlamını anladıktan sonra ezberlemeniz lazım. Yani o yirmi dört sigayı bitirdiğimiz zaman tek solukta ezbere çekebilmeniz lazım ki sizde o kalıcı olsun. Bu ilimdir işte. Yapacak bir şey yok. Yani bu ezberleyeceğiz, öğreneceğiz. İlim böyle bir şeydir. İnşallah bu öğrendiğimiz ilimlerin amel olarak bizlere geri dönüşü olur. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.